İçişleri Bakanı Süleyman Soylu koronavirüse yakalandı. Soylu sosyal medyada yaptığı açıklamada ben, eşim ve kızımın testi pozitif çıktı dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İçişleri Bakanı Soylu, eşi, kızı ve kendisinin covid-19 testinin pozitif çıktığını, tedavilerine hastanede devam edildiğini bildirdi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Soylu, pazartesi günü kendimizi iyi hissetmeyince tekraren yaptırdığımız test eşim, kızım ve bende pozitif çıktı. Düne kadar evde sürdürdüğümüz tedavi doktorlarımızın tavsiyesiyle hastane ortamına nakledilmiştir. Şükürler olsun şimdi biraz daha iyiyiz. Bu vesileyle tüm hastalara ve İzmir depreminde yaralananlara acil şifalar, depremde hayatını kaybeden İzmirli hemşerilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İzmir'e gidememişti. İzmir depreminin ardından Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bölgede giderek çalışmaları yerinde takip etti. Bakanlar yaptığı açıklamada bölgedeki çalışmalarla ilgili son bilgileri verirken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bölgeye gitmemesi dikkatlerden kaçmamıştı. Bu haber ile Soylu'nun neden İzmir'e gitmediği de açıklığa kavuşmuş oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun son sağlık durumunu paylaştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise bugün Twitter hesabından yaptığı açıklamada Bakan arkadaşım Süleyman Soylu'nun covid-19 testi pozitif çıktı. Pandemi boyunca çok desteğini gördük. Sahadan uzak kalmak mücadeleci ruhuna pek uygun olmasa da bir süre dinlenecek. Virüsle mücadele onun için kolay bir mücadele. Geçmiş olsun değerli kardeşim ifadelerini kullandı. Ben de buradan İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.